Ben Hakan Baştan, makine mühendisiyim. Mezun olduktan sonra birkaç işletmede çalışıp kendi işimi yapma ihtiyacı, kendi içimde o motivasyonu hissettim. Ve daha önce yaptığım birkaç başarısız girişimden sonra 2018'de Dolka İnovatif Makineyi kurdum. Bu tamamen sıvı dolum makinelerine özel yaptığım çözümlere yönelik kurulmuş bir firma. 10 yıllık mühendislik geçmişimden faydalanarak piyasadaki problemleri dinledim. Ve o problemleri çözüme dönüştürerek Teknopark İstanbul'da Tekno Girişim sermayesiyle TÜBİTAK'a başvurarak firmamı kurmuş oldum. Evet, güzeldi. Yani farkındalığım arttı. Burada güzel bir network de kurduk. Çok keyifli. Benzer iş fikirleri, işte benden çok daha büyük olan firmalar, küçük olan firmalar, yeni başlayanlar. Güzel bir ekosistem oldu. Teşekkür ediyorum. Güzel bir organizasyon oldu. Şöyle, daha önce sizden eğitim aldım. O eğitimlerin aslında burada meyvesini verdiğini gördüm. Bazı şeyler bilinçaltımda kalmıştı, tam oturmamıştı. Burada daha iyi oturmaya başladı. Verilen dokümanlar falan gayet tamamlayıcıydı. O yüzden faydalı, verimli. En büyük değişim dinamik ve hızlı olup aynı zamanda planlı olmayı kendime kattım diyebilirim. Evet, bu kelime aha kelimesi olurdu. Çünkü farkındalığımı çok arttıran bir şey. Gerçekten günlük hayatta da çok kullanmaya başladım. Aha şöyle, aha böyle diye. O yüzden aha ile noktalayabilirim burayı. <laughs> Evet, ya aslında kişisel yapım buna çok müsaitti. Onu söyleyeyim. Ama TEB Girişim Evi'nde ilk sizinle tanıştım. Orada bir ücretsiz bir eğitim vardı. Disk analizi falan orada bir yapıldı yüzeysel. Ve dedim yani biraz daha büyüdüğümde bu firmayla bir daha çalışacağım diye kafama koymuştum. Belirli bir ekip oluşturduktan sonra o yüzden tekrardan bir araya geldik. Kesinlikle öneririm. Şöyle, Amerika'yı tekrardan keşfetmeye gerek yok. Burada bir şirketin ihtiyacı olan her şey çok basite indirgenerek anlatılıyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Çünkü çok karmaşık bir yapıdayız. Tek başımıza birçok departman yönetmeye çalışıyoruz. Tecrübe sahibi olmadığımız alanlar var. O yüzden Amerika'yı tekrardan keşfetmeye gerek yok. Bize Amerika'yı getiriyor diyebilirim. 2023'te daha sistemli, düzenli bir firma olmaya meydan okuyorum. Bu yılki mottom bu. Meydan oku, harekete geç.